Bismillahirrahmanirrahim. Abdest çeşitleri nelerdir? Abdest, namaz abdesti nedir? Namaz abdesti nedir? Farsça absu ve dest el kelimelerinden oluşan ve el suyu anlamına gelen abdest, belirli ibadetlerin ifasının ön şartı olan ve kendisi de ibadet mahiyetinde görülen bir nevi hükmü temizliktir. Arapça karşılığı güzellik, temizlik ve parlaklık anlamına gelen vududur. Namaz abdesti farzları. Abdestin farzları ile abdestin farzları ilgili ayette El-Maide altıncı ayetinde zikredildiği üzere dörttür. Yüzü yıkamak, kolları dirseklerle birlikte yıkamak, başı meshetmek, ayakları topuklarla birlikte yıkamak. Namaz sünnet, namaz abdesti sünnetleri: abdest almaya niyet etmek, başlarken besmele çekmek, Bismillahirrahmanirrahim ya da Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Elleri bileklerle birlikte üç defa yıkamak, ağız ve buruna su çekip iyi bir ağız ve burun temizliği, mazmaza ve istinşak yapmak, misvak kullanmak veya dişleri fırçalamak, sakalın içine su girmesini sağlamak, el parmaklarını birbirine sokup ovuşturmak, başın tamamını elin ıslandığı, ıslaklığıyla meshetmek, boynu meshetmek, abdest uzuvlarını yıkarken bu sayılan sıraya uymak, abdeste sağ uzuvlardan başlamak, bu uzuvları üçer defa yıkamak ve su ile iyice ovmak, delk deniyor ona. Abdeste ara vermeden tamamlamak. Namaz abdesti nasıl alınır? Evet, birinci, abdeste niyet ettim Allah rızası için abdest almaya diyerek başlanır. İki, sonra Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek Eûzü besmele çekilir. Üç kez eller bileklere kadar yıkanır. Elleri yıkamak farzdır. Bir elin parmakları diğer elin parmakları arasına geçirilerek hilallenir.
Sağ el ile ağza üç kere su verilerek ağız yıkanır. Sağ el ile buruna üç kere su verip sol ile sümkürülür. Avuçlara su alıp alın, alından çene altına, şakaklara kadar üç kez yüz yıkanır. Yüzü yıkamak farzdır. Sol el ile sağ kol dirsek ile beraber üç kez yıkanır. Sağ el ile sol kol dirsek ile beraber üç kez yıkanır. Kolları yıkamak farzdır. Her iki kol yıkandıktan sonra elle tekrar yıkanır ve başın dörtte biri mesh edilir. Başı mesh etmek farzdır. Başın tüm kısmına ıslak elle dokunulur. Daha sonra sağ ve sol elin şehadet parmakları ile iki kulağın deliklerine su verirken baş parmaklarıyla kulakların arkası meshedilir. Diğer üç parmakla. Ellerin dış yüzü ile ense meshedilir. Sol elin küçük parmağı ile sağ ayağın küçük parmağından başlayarak ayak parmaklarının arası hilallemek suretiyle topuklarla birlikte sağ ayak üç kez yıkanır. Sol ayağı üç kez yıkarken ayak parmaklarının arasını küçük parmağı ile bu sefer baş parmaktan başlayarak küçük parmağa doğru ayak parmaklarının arasını hilallemek suretiyle topuk ile birlikte yıkanır. Ayakları yıkamak farzdır. Allah'ın emridir yani. Böylece abdest sona erer. Abdestten sonra abdest namazı kılınabilir. İki rekat. Abdest, namaz abdesti bozan şeyler. Namaz abdesti bozan şeyler, vücudun herhangi bir yerinden kan, irin ve su çıkmak, ağız dolusu kusmak, tükürdüğü zaman tükrüğünün yarısı veya daha fazlası kan olmak, küçük veya büyük tuvalet yapmak, arkadan yel çıkmak yani gaz, bayılmak ve sarhoş olmak, namazda gülmek, namaz dışında gülmek abdesti bozmaz, uyumak, Ab- namaz abdesti yapılamayan şeyler.
E, namaz kılınmaz. Kur'an-ı Kerim'e el sürülmez. Tilavet secdesi yapılmaz. Kabe tavaf edilmez. Kabe'ye tavaf için abdestli olmak vaciptir. Gusül boy abdesti. Gusül boy abdesti nedir? Kuru hiçbir yer bırakmamak üzere bedenin her tarafını yıkamaya gusül denir. Gusül boy abdesti farzları. Guslün farzları üçtür. Ağıza su alıp, alıp boğaza kadar çalkalamak. Buruna su çekip yıkamak. Bütün vücudu iğne ucu kadar kuru yer bırakmayarak yıkamak. Gusül boy abdesti sünnetleri. Gusle besmele ve niyet ile başlamak. Avret yerini yıkamak ve bedenin herhangi bir yerinde pislik varsa onu temizlemek. Gusülden evvel abdest almak. Abdestten sonra önce üç defa başa, sonra üç defa sağ, üç defa sol omuza su dökerek her defasında bedeni iyice ovuşturmak. Guslederken çok fazla veya çok az su kullanmaktan kaçınmak. Kimsenin göremeyeceği bir yerde yıkanmak, tenha bir yerde yıkanılsa bile avret yerini açmamak. Guslederken konuşmamak. Gusül bitince bedeni bir havlu ile kurutmak. Gusülden sonra çabucak giyinmektir. Gusül, usul, usul, gusül boy abdesti nasıl alınır? Gusül yapacak olan bir kimse, boy abdesti yapacak olan bir kimse önce besmele okur, yıkanmaya niyet eder. Ellerini bileklere kadar yıkadıktan sonra edep yerlerini yıkayıp temizler. Bundan sonra sağ, sağ avucu ile ağzına üç kere su alır ve her defasında boğazına kadar ağzının içini iyice çalkalar. Oruçlu ise boğazına su kaçmamasına dikkat eder. Sonra sağ avucu ile burnuna üç kere su çekip her defasında sol eliyle sümkürür ve burnunu temizler.
Bundan sonra yukarıda anlattığımız gibi abdesti tamamlar. Abdest bitince evvela üç defa başına, daha sonra üç defa sağ omuzuna, üç defa da sol omuzuna su dökerek yıkanır. Suyu her döküşte ellerinin erebildiği yere kadar vücudunu ovuşturur. İğne ucu kadar kuru yer bırakmamak üzere vücudun her tarafına üç defa tarafını, vücudunun her tarafını üç defa iyice yıkar. Yıkanırken göbek boşluğu, kulakların iç kıvrımları, küpe delikleri, diş araları, bıyık, saç, sakal ile bunların diplerinin ıslanmasına özellikle dikkat, dikkat edilir. Gusülde dua okunmak okunmaz. Gusülde dua okunmaz. Üzerinde bir örtü yoksa kıbleye dönülmez ve gereksiz yere konuşulmaz. İşte farzlarına ve sünnetlerine riayet edilerek yapılan gusül budur. Gusül yapması gereken bir kimse ağzına, burnuna su alıp iyice çalkaladıktan sonra akar bir suya, denize veya büyük bir havuza girerek vücudunun her tarafını ıslatırsa gusül yapmış olur. Gusül boy abdesti bozan şeyler: lohusalık, adet yani hayız hali, vücuttan şehvet sonucu meni gelmesi, cinsel ilişki, mastürbasyon, gusül boy abdesti yapılamayan şeyler, gusül yapılması farz olan kimse, gusül yapması farz olan kimse yıkanmadıkça şunları yapamaz: namaz kılamaz, Kur'an okuyamaz, Kur'an'a el süremez, Kabe'yi tavaf edemez. Bir zorunluluk olmadıkça, bir zorunluluk olmadıkça camiye giremez. Ayrıca kadınlar adet gördükleri günlerde ve lohusalık hallerinde oruç tutamazlar. Gusül yapmayı gerektiren haller bulunmadığı zaman bile cuma ve bayram namazları için gusletmek, yıkanmak sünnettir. Teyemmüm. Teyemmüm nedir? Niyet ederek temiz toprak veya toprak cinsinden bir şeye ellerini vurup yüzünü ve kollarını meshetmeye teyemmüm denir. Abdest almak veya gus- gusül yapmak için su bulunmadığı veya su bulunsa bile kullanılması mümkün olmadığı zaman teyemmüm etmek abdest ve gusül yerine geçer. Teyemmüm farzları. Teyemmüm farzları ikidir. Niyet.
Elleri temiz bir toprağa veya toprak cinsinden bir şeye iki defa vurup, birinci vuruşta yüzleri, ikincisinde kolları meshetmek. Sünnet, teyemmümün sünnetleri. Önce besmele çekmek. Uzuvları sırayla meshetmek. Mesih işlemini ara vermeden yapmak. Elleri yere vurduktan sonra önce ileri sonra geri hareket ettirmek. Parmakları açık bulundurmak. Eller yerden kaldırıldığında avuç içlerinde toz kalmışsa birbirine vurarak silkelemek. Teyemmüm nasıl alınır? Kollar dirseklerin yukarısına kadar sıvanır. Ne için teyemmüm edilecekse ona niyet edilir. Parmaklar açık bir halde, eller temiz toprağa veya toprak cinsinden bir şeye bir defa vurulur. Eller fazla tozlanmış ise yan yana getirilerek birbirine hafifçe vurulup tozlar silkelenir. Sonra ellerin içi ile yüzün tamamı bir kere meshedilir. Eller tekrar toprağa vurularak sol elin içiyle sağ kol dirseklere, dirseklerle beraber, sağ elin içiyle de sol kol dirseklerle beraber meshedilir. Teyemmüm bozan şeyler. Abdesti bozan şeyler teyemmümü de bozar. Ayrıca abdest ve gusül için su bulunur. Bu ve bu suyu kullanma mümkün olursa teyemmüm bozulur. Bir yara veya özürden dolayı vücuda su dokundurmadığı için teyemmüm özürü ortadan kalkınca te zorunda kalan he, kalkınca da etmek zorunda kalan kimsenin teyemmüm bozulur. Bir yara veya özürden dolayı vücuda su dokundurmadığı için teyemmüm özürü ortadan kalkınca teyemmüm etmek zorunda kalan kimsenin e, kimsenin teyemmüm bozulur. Teyemmümü yapılamayan şeyler. Teyemmüm yapılamayan şeyler. Teyemmümle yapılamayan şeyler. Namaz kılınmaz. İşte Kur'an-ı Kerim'e el sürülmez. Tilavet secdesi yapılmaz. İşte Kabe tavaf edilmez. Kabe'yi tavaf için abdest olmak vaciptir.